Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 3 Şubat Çarşamba günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk önemli gelişmesine geçiyoruz. Bugün Yunuseli Havaalanı için 6 parti ortak açıklama yaptı. Yunuseli Havaalanı arazisinin yeşil olarak korunması gerektiğini söylediler. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Yunuseli Havaalanı arazisinde yapılaşmaya hazırlanması muhalefeti bir araya getirdi. Yunuseli Platformu adı altında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı İsmet Karaca, İYİ Parti İl Başkanı Selçuk Türkoğlu, Saadet Partisi İl Başkanı Mehmet Atmaca, Demokrat Parti İl Başkanı Çağrı Kaplan, Gelecek Partisi İl Başkanı Alpaslan Yıldız, Deva Partisi Bursa İl Başkanı Serkan Özgöz'ün ortak imzasıyla yayınlanan ortak bildiride 1400 dönümlük havaalanı arazisiyle ilgili kamuoyuna sızan yapılaşma iddialarına tepki gösterildi. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Şimdi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ne yapmaya çalıştığını anlamadığımız bir haberle karşınızdayız. Projede gösterdikleri yapıyı sonradan yıktılar. Bursa Büyükşehir Belediyesi, Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Kentsel Tasarım Projesi'nde birinci seçtiği projede eski Merkez Bankası'nın yerinde kaldığı görülüyor. Sıradaki haberimize geçiyoruz. Cam işçileri ancak ortak mücadeleyle Şişecam patronunun geri adım atacağını söyledi. Şişecam'ın Bursa'daki fabrikasında kasım ayından bu yana artan ücretsiz izinlere karşı cam işçilerin eylemleri sürüyor. Ücretsiz izin uygulamasının yaşandığı Bursa Şubesi'ne bugün Eskişehir, Trakya ve Ankara'daki cam işçilerinden destek ziyareti geldi. Cam işçileri aralarında topladıkları yardımları Bursa Şubesi'ne ulaştırırken Şişecam patronunun saldırılarına karşı ortak bir mücadeleyle geri adım attırılacağı vurgusunda bulundu. Boğaziçi öğrencilerine Bursa'dan destek açıklamaları devam ediyor. Bugün Bursa Akademik Odalar Birliği öğrencilere destek açıklamasında bulundu. Kayyum rektörün atamasına karşı tepki gösterdi. Bursa Akademik Odalar Birliği'ne bağlı akademik meslek odaları, üniversitelerin çok hızlı bir biçimde kendi yöneticilerini seçebilecekleri demokratik ve özerk bir yapıya kavuşturulmaları gerektiğinin altını çizerek, üniversitelerin gerek idari gerekse akademik yönden şeffaf ve hesap verebilir olmalarının gerektiğine inanıyor, üniversitelerimizin rektör atamalarıyla değil, uluslararası arenadaki başarılarıyla ülke gündemine oturmalarını yürekten diliyoruz dediler. Bir diğer haberimizle karşınızdayız. Yılbaşından beri Uludağ'da kısıtlamaları ihlal edenlere ceza yağdı. Bursa İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Uludağ'da yılbaşından bu yana koronavirüs tedbirlerini ihlal eden 220 şahsa toplam 893 bin lira para cezası kesti. Bursaspor'da Ali Akman depremi devam ediyor. Bugün bir Bursaspor taraftarı Ali Akman'ı CİMER'e şikayet etti.
Ali Akman'ın Eintracht Frankfurt'a etik dışı transferi sonrası bir Bursaspor taraftarı 18 yaşındaki futbolcuyu Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne şikayet etti. Gönderdiği şikayet dilekçesinde 27 Ocak 2021 tarihinde Türkiye Milli Takımlar Tesisinde Bursaspor oyuncusu 18 yaşındaki Ali Akman, Frankfurt takımı ile sözleşme imzalamıştır. Milli takım tesisine yabancı futbol takımı personeli nasıl girebiliyor? Daha önce de giriyor muydu? Oradaki personel bundan pay mı aldı? Lütfen bu olayın üzerine gidilsin. Bu olayda hem milli takım tesis yöneticileri hem de hocalarının bilinçli kusuru vardır. Bu olayda çok büyük para dönmüştür ve bu para devletimizden çalınmıştır, dedi. Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Tofaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakipleri belli oldu. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde son 16 takımın final 8 için mücadele vereceği playoff kura çekimi gerçekleştirildi. Tofaş basketbol takımı playoff turunda İsrail'den Hapoel UniCredit Holon, İtalya'dan Happy Casa Brindisi ve ülkemizden Pınar Karşıyaka ile I grubunda eşleşti. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla haber bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.